Herkese merhaba. Bu videoda taşınabilir bin watt gücündeki solar jeneratör paketimin incelemesini yapacağım. Geçmişteki videolarımdan da biliyorsunuz sürekli jeneratör paketleri yapmaktayım. Bu da farklı bir model. Kısaca özelliklerinden bahsedecek olursak, her zaman olduğu gibi bin wattlık tam sinüs bir inverter kullanıyorum. otuz amper solar şarj kontrol devresi kullanıyorum. Ve standart olarak otuz amperlik hızlı şarj cihazı kullanıyorum. Bu cihazımızda şebekeden otuz amperle bataryamızı doldurabiliyor. Bu yapmış olduğum modelde on iki nokta sekiz volt yüz amperlik prizmatik hücre kullandım. Bu hücrelerimizde yine yüz amperle şarj edebiliyor. Geçmişteki videolarımdan görmüşsünüzdür. B M S devreleri incelemesi yapmıştık. O B M S devreleri kullanıldı. Prizmatik hücrelerimi de görmüştünüz. Prizmatik hücrelerimi yine bu cihazımda kullandım. Bataryam yüz amper gücünde ve yüz amperle şarjı destekliyor. otuz amper değil de yüz amperlik bir şarj cihazı koymuş olsaydım bu kocaman yüz amperlik akümü tam bir saatte şebekeden şarj edebilecekti. Yapmış olduğum kutunun hemen kenarında iki tane iki yüz yirmi volt çıkışları görmekteyiz. Ortasında açma kapama düğmesi var. Buradan invertörümüzü açıyoruz ve iki prizimizden de iki yüz yirmi volt alıyoruz. Her birinden beş yüz watt almak şartıyla bin wattlık bir güç alıyoruz. Bir prizden de bin wattlık bir güç çekebiliyoruz. Altında da iki tane çakmaklık portunu görüyorsunuz. Onların da açma kapama düğmesi burada. Onun altında U S B portlarını görüyoruz. Buradan da cep telefonlarımızı şarj ediyoruz. Batarya voltaj ve kapasitesini gösteren bir, e, voltmetrem de burada. Hemen altında beş buçuk milimetrelik dişi jacklarım var. Buradan da on iki volt çıkış alabiliyoruz. Buradan da şebeke bağlantısı yaparak bataryamızın şebekeden dolmasını sağlıyoruz ve iki tane güneş paneli konnektörlerimiz var. Buradan da güneş paneli bağlantısı yapabiliyoruz. Kutunun içinde bir tane altmış üç amperlik sigortamız var. Bunu açıyorum ve gördüğünüz üzere cihazım çalışmaya başladı. Bataryamın içinde on üç nokta iki volt olduğunu bize göstermekte. Şarteli açtıktan sonra bataryamızın kapasitesini bize gösteriyor. on üç nokta bir volt ve full olduğunu görmekteyiz. Ortada bir açma kapama düğmemiz var. Görüyorsunuz U S B portlarım çalışmaya başladı ve çakmaklık portlarım da çalışıyor. Üst düğmeden de invertörümüzü çalıştırıyorduk.
Ve enerji geldiğinde invertörümüzün çalıştığını bize gösteren bir ışık gözükmekte. Görmüş olduğunuz gibi katlanabilir bir güneş panelim var. Yine bunu menteşe yardımıyla bu şekilde katlanabilir hale getiriyorum. Şöyle açıp kapattığımı görüyorsunuz. Panelim tam kapanıyor. Arabalarının bagajını rahat sığabilir. Standart olarak gönderiyorum. Lextron marka seksen beş wattlık her bir tanesi. İki tanesini de paralel bağladım ve yüz yetmiş watt, e, güce sahip oldular. Hemen şöyle üçlü konnektör bağladım. Eğer güneş paneli yetersiz olacak olursa ekstra bir tane daha güneş paneli alarak buradaki jacklara direkt bağladığında solar jeneratörümüzün bataryasını biraz daha hızlı şarj edebileceğiz. Kablo uzunluğu da böyle beş metre uzunluğunda standart olarak gönderiyorum. Ve cihazımızın solar konnektörlerini bu şekilde bağlıyorum. Cihazın içinden görüyorsunuz ok işareti hareket haline geçti ve güneşten akümüzü şarj etmeye başladı. Güneş yok arkadaşlar şimdi, çok az, çok fazla bulut var. Yaklaşık, e, bir buçuk amperle şu anda şarj ediyor. Açık havalarda yaklaşık dokuz on ampere kadar şarj ettiğini görebiliyoruz arkadaşlar. dokuz on amperle şarj edecek olursa bu kocaman akümüzü yaklaşık dokuz buçuk on saatte şarj edebilecek. Güneş panelini yükselttiğinde şarj süresi de düşecektir. Şu anda biraz güneş çıktı. Bakın görüyorsunuz beş nokta yedi amperlere çıktı arkadaşlar. Güneş panelini güneşe doğru doğrulttuğumda daha da ampere artacak. Güneş panelinin konumunu değiştirdim. sekiz nokta yedi amperlere kadar yükseldi. Görün şöyle elimle tutuyorum. Güneş şurada arkadaşlar, bulutların arasında gözükmekte. Burada güneşin, güneşin konumu görüyorsunuz, çok önemli. Hemen düşmeye başladı <laughs> bulut geçişlerinde. Bu tür cihazlarda güneş panelinin konumu çok önemli. Güneşi tam dik olarak güneş panellerini koymamız lazım ki daha iyi verim alabilelim. Bu cihazımızda bin wattlık tam sinüs inverter kullanıldı. bin watt'a kadar olan bütün hassas cihazlarımızı bu solar jeneratörümüzle çalıştırabiliriz. Özellikle mini dolaplarını çalıştırmak isteyenler varsa doksan litreye kadar bu sistem taşınabilir ve tam size göre bir sistem. Arabanızın bagajına koyun, güneş panelleriyle beraber hafta sonunuzu elektriğin olmadığı bağ evlerinde, kamplarda, karavanlarda kullanabilirsiniz. bin watt'a kadar ihtiyacınız olan elektriğinizi karşılayacaktır. on iki nokta sekiz volt yüz amperlik bir batarya kullandım ve bu LiPo batarya bin iki yüz seksen watt saat demektir. bin iki yüz seksen wattlık bir enerjinizi yanınızda taşıyacaksınız. Sizler de bu katlanır güneş paneline sahip bin wattlık taşınabilir, şebekeden de hızlı şarjı destekleyen solar jeneratöründen sahip olmak isterseniz videomun açıklama kısmında Instagram, Facebook ve Twitter adreslerim mevcut. Mesaj yoluyla bana ulaşabilir ve istediğiniz ürünü benden alabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Bir inceleme videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.